Evet, o oyunu buldum. Şimdi senin reklamını alacağım. Reklamı geçsene. Geç reklamı. Bitti. Tamam, yok işte bak. Big Game. Kesin kazanırız. Kazandık ilk defa. Ne doğru, buradan bir şey kazanmıyorduk. Kazanmıyorduk. Evet. Buradan büyük bir şey lütfen kazan. Üç. Eski B S'ye benziyor. Eski B S oynuyorum bölüm bir. Evet, eski BRAWL Stars oynuyorum ama karakterim Çor Charlie. Evet şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi biz kaçıncı sıradayız? Biz kaç? Adım da B N. Ben yani ben benim adım bendir. Benim adım benim benimdir. Hmm. Şimdi buradan Brawl Pass. Ay burada kutu sistemi vardı ya, değil mi? Evet arkadaşlar. Ha? Yani şimdi bakın bir şey soracağım. Charlie varsa, Bonnie varsa, Mandy varsa, sonra e, Fang, Chuck varsa, Pearl varsa, Cordelius varsa nasıl Brawl Pass yok?
Too pretty for pain.
Evet. Ben bayağıdır şey biriktiriyorum. yirmi dört tane. Hmm, Ana. Arkadaşlar. Ee, ben bunu geçip geliyorum. Evet böyle. Ben geçmeyi bilmiyorum ki. Böyle geçtim çok. Neyse. Evet, bakalım kaç gelecek. Neyse bu kutuları artık açmanın zamanı geldi. doksan altı şey kutu açacağım. Çünkü birkaç yıl artık bir saat sürecek. Ya bu kutu açılımını yaptım mı? Böyle bir tıklıyorum dört altı karakterim yok. Oo, May! Neyse. Ah! Heh. Geçmedim. Ama bir dakika ya, parlamıyor ki. Parlasan parlasan anlayacağım.
Neyse. Bak yine ben ya şu, şu küçük kutudan üç yazması yüzde on beş oranla, bunda dört yazması yüzde doksan oranlaydı, yüzde iki oranla düştü. Yüzde bir. Tabii. Yüzde sıfır nokta sıfır sıfır bir. Yüzde yüz ve karakter. Çak. Ben kime çakayım abi? Ben kime çakayım? Bir söyleyebilir misin? Yok. Bak yüzde sıfır sıfır nokta sıfır sıfır. Ne? Git annem ya. Evet bu e, bir dakika kaç ben kaç aa, ya, ya, evet. Hmm. Evet buydu. Burada benim Charlie'm var. <laughs> Ama başka yani Charlie. Bir de e, eksi sıfır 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 nokta bir. Yüzde yüz. Ben kızınca oğlum demek. Şimdi Chester geldi de. Ama ben Chester sevmiyorum. Ne sevmiyorsun yani? Bir sorun yok. Yani karakter gelse iyi olur. Şimdi elimine veriyor. Kardeşim bir karakter verirsen bir vermezsin. Bir karakter verirsen bir vermezsin. Oğlum hangi verirsin kardeşim? Neyse seksen bir kutumuz kaldı. Adamlar adamlar kutudan dört, dört yazıyordu, bana iki yazıyor ancak ya. Kardeşim orası ayırdım. Sonra mega kutular açacağım. Tam olarak bir mega açacağım yine. Yine seri atacağım. iki. Seri at şu. iki. Çak. Çuk. Bak yine. Adamlar eskiden dört yazıyordu. Şimdi kaç yazıyor? Hani yazmıyor bile. Çünkü star hediyemiz zaten. Arkadaşlar kutular mı yoksa ee, ha, bir git. Şu reklamına da. Abla. Ab, abla ne alaka bilmiyorum da. Şimdi kardeşim ben ta uzaya kadar gidip git gel git git yapacağım da arka plan niye ifade değişiyor? Hı.
Ama kutunun arka planı hiç değişmiyor. Niye abi? Bak bak şimdi orada bak. İyi hatırlayın, böyle BRAWL Stars logosu var. İki bonus geldi ya. Evet. Bak. Nasıl şimdi az önce unuttum bir kralı. Ya niye ki bonus veriyorsun görmeyeyim diye mi? Bekleyeceğim. Olunca haber veririm. Aa. Demek ki arka planı değişmek zorunda. Evet. Neyse. Abi, bu kaç dakika oldu? Altı. Abi ben direkt mega kutu açtım ben. Geçeyim yani. Bunları açtıktan sonra video dışında açtıktan sonra kaç karakter geldiğini söyleyeceğim. Buradan gelen karakterleri de görüyorsunuz. Ve Squeak ve Squeak. En iyisi. Neyse, en azından bundan elmas alırız. otuz iki yani. Evet, altı yazdı. Yaşasın sahte BRAWL Stars. Bakın kaç kilometrem oldu? beş. Bir kilometre kurdum ha. beşten yine altı yazdı. Sahte BRAWL Stars. Böyle. Aşkın düşmanı. Ya bir git artık ya. Reklamına da bak. Sinirlenince reklam çıkıyor. Şimdi nasıl? Bak sinirlenmeyeceğim. Sakinim. Beş yaptım yani. Sinirlendiğim için değil mi? Bonus veriyor bonus. Ah. Evet, gördüğünüz gibi on dokuz karakterim oldu. Ve şu lanet lanet olası Colette.
I see you.
Ne sevmiyorum söyleyeyim mi? Abi şimdi Power Paulette, yani pembe Paulette anime kızı ve bu animeleri hiç sevmem. Boş olası düşün. Boş olası düşün. Sinirden konuşamıyorum da. Baş olası düşmanı. Hiç sevmedim. Ya bir git hatta şu Colette'e bir güç puanı gelmesin. O sonra acaba kimi maxlayabileceğim? Ha, herkese eşit altmış bir veriyorsun ama evet. altı da altı. Yine lanet olası bir şey gelsin. Yani evet.
Bu şiştin ha. Abla şiş. Evet, buradan biraz elmas bir elmas alacağım. Evet, onu vermedi ki. Evet, verdi. Yapmıyor mu? Bu formu bir şans. Evet. Ve videomuz bu kadar. Bak yine şey verdi ya. Kapat kapat artık. Yeter. Yeter kapat.